Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Sıla merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam. Hoş buldum.
Bugün seninle son dersimiz.
Evet, son dersimiz bitiyor.
Artık sınavımız yaklaştı.
Evet.
Bugün seninle bir deneme sınavı yapacağız.
Hı hı.
İnşallah hatasız bir şekilde yapacaksın.
İnşallah hocam.
Sana güveniyorum.
Ben de bana size güveniyorum.
Yapacağına da inanıyorum. <laughs> Teşekkürler. Şimdi Sıla, başlamadan önce biliyorsun zaten başlangıç noktamız burası.
Evet.
Şimdi ilk önce yine kaputumuzla başlayalım.
Başlayalım hocam.
Nereden açıldığını yine videomuzda gösterelim.
Şurada bir mandal var.
Evet.
Onu çekiyoruz ve açılıyor.
Tamam.
Burada da bir tekrar bir mandalımız var.
Şimdi neler var bir sayalım.
Hocam ön taraf radyatör burası.
Güzel.
Bu e, akümüz, burası sigorta kutumuz, hava filtremiz, fren hidrolik yağımız, motorumuz, motor yağ kontrol çubuğu ve kapağı, e, motor hararet suyu, e, motor e, cam silecek suyu.
Evet. Evet, güzel. Kapatalım. Daha sonra bagajı açmanı istiyor. Bagajı da açalım.
O da
Bagajımızı oradaki düğmeyle. Evet.
açılıyor.
Şimdi halı fleksimizi kaldıralım.
Kaldıralım hocam.
Neler var say bakalım.
Yedek lastik stepne, reflektör, e, bijon anahtarı, kriko, ilk yardım çantası, yangın tüpü.
Evet. Peki reflektör kaç metreydi?
Şehir içerisinde otuz, şehir dışında da yüz elli metre.
Güzel. Şimdi daha sonra bunları sordu. Hocamız sana diyecek ki araca geç. Araca geçmeden önce de lastiklerimizi geziyorsun. Gezelim şimdi nasıl gezeceğimizi ayakla.
Gezelim hocam. Kontrol edelim.
Dördünü de geziyorsun.
Evet. Evet.
Bu kontrolü yaptıktan sonra da aracımıza geçerek koltuk ayarı, emniyet kemeri, işte her şeyi nasıl öğrendiysen onu uyguluyorsun. Tamam. Evet, şimdi aracımıza geçelim.
Geçelim hocam.
Şimdi aracımıza geçtik.
Evet hocam, geçtim.
Araca geçtiğimizde ilk önce koltuk ayarımızı kendine göre yap.
Koltuğumuzu şunu bir ilk önce ayarlayayım.
Evet.
Ayarlayacağım. Altta hemen mandalımız var.
Aynen. Debriyaja rahat basabilecek şekilde.
Evet, basabiliyorum şu anda.
Arkayı iyi değil mi?
Biraz daha alabilirim hocam.
Tabii tabii rahat edebilecek şekilde ayarla.
Şu an iyiyim hocam.
Güzel.
Ee, hemen kemerimizi takalım.
Evet, en önemlisi kendimizi hayata bağlıyoruz, değil mi?
Tamam hocam.
Güzel. Şimdi sınavda hocalarımız sana buradan da sorular soracak.
Hı hı.
Neler soracaklar? Aracımızın hız göstergesi hangisi?
Ortadaki hocam.
Devir saatimiz.
Açayım mı? Ya şey, anahtar yok.
Yok, önce göstereyim.
Devir saati. Burası da yakıt göstergesi.
Güzel. Peki sinyal kolumuz nerede?
Burada.
Yukarı kaldırdığımızda sağ, sol.
Sağ. Aşağıda indirdiğimizde sol.
Ucundaki düğme ne işe yarıyor?
Orası korna.
Kornamız. Bir de farları yakalım.
Hı hı.
Öne doğru iki kere çevirdiğimizde kısa far değil mi?
Kısa far, evet.
Uzun far. Çevir onu bir daha öne doğru. Kolu ileri doğru ittiriyorsun.
Hı hı.
Uzun. Selektör.
O da böyle hocam.
Güzel.
Evet, şimdi aracımız kaç vites?
beş ileri bir geri olmak üzere altı vites.
Tamam. Kaç tane frenimiz var?
İki tane frenimiz var. Biri ayak freni, biri de el freni.
Peki dörtlümüz nerede Sıla?
Burada hocam.
Evet. Peki iç aydınlatma nerede?
O da burada hocam.
Tamam, güzel. Evet Sıla. Bunları sorduktan sonra hocalarımız sana eğer ki bize o gün sabah numaralar veriyorlar.
Evet hocam. Hı hı. Hı hı.
İşte tek rakamsak önce ani frene, eğer ki çift rakam geldiyse de önce eğimli yolla başlıyorsun, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Şimdi biz bugün ne yapalım? Çift rakam gibi yapalım. Yani ilk önce rampaya gireceğiz.
Tamam hocam. Gidelim.
Oradan da yirmi beş metreye. Tamam.
Tamam.
Hazırsan şimdi önceliğimiz aracı çalıştırmadan önce ben bunu hep hatırlatıyorum. Vitesimiz her zaman boşta olması gerekiyor.
Boşa. Tamam hocam.
Daha sonra debriyaj frene bastın.
Hı hı, basıyorum şu an.
Evet, aracımızı çalıştırabiliriz. Şimdi Sıla, sinyaller çok önemli dedik biliyorsun zaten ama biz videoda yine tekrarını yapalım.
Evet.
Bir kere bile sinyal vermezseniz kalma sebebidir.
Evet hocam.
Her zaman sağda dururken sağ sinyal, solda sola geçişlerde, kalkışlarda sol sinyal. Nereye döneceksek de o yöne sinyali mutlaka veriyorsun.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Tamam. Hiç paniklemeden, heyecan yapmadan. Güzel. Vitesini bire aldın. El frenini düğmeye basarak aşağıya indirdin.
Tamam.
Sinyal.
Aynamızı kontrol ediyoruz. Sinyalimizi açtık zaten.
Harika. Yol müsait olunca hiç acele etme.
Tamam. Bekliyorum hocam.
Güzel. Evet, şimdi düz devam edelim. Şimdi biz ilk önce şimdi çift rakam olduğumuz için rampayla başlayacağız. Şimdi burada sınav günü önümüz çok yoğun olabilir.
Hı.
O yüzden rampa bitene kadar birinci viteste çıkana kadar, tamam.
Evet. Sağa doğru geçelim hocam.
Evet.
Burada sol tarafı kontrol ediyoruz.
Aynen, solu kontrol ediyorsun.
Tamam hocam, geçebilirim.
Tabii tabii sen müsaitse dön.
Hı hı.
Şimdi burada en sağa geldikten sonra şu Dubai'yi geçince durmanı istiyorlar. Biraz ileri gidelim.
Gidelim. Durabilirim burada.
Evet. Şimdi burada neler yapman gerekiyor?
Sol sinyalimi veriyorum.
Evet.
Kavramayı ayarlıyorum.
Kavramada da dediğimiz gibi evet, aynen böyle.
Şu an iyi hocam. Gazımı veriyorum. Bir beş altı saniye içeriden sayıyorum. Yavaşça debriyajımı bırakıyorum ve kalkış.
Harika. Şimdi sola geçelim.
E, kimse yok zaten şu an hocam. Yani orta şeride geçebilirim.
Evet, tek şerit değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu yaptıktan sonra ileriden sana sola dönmeni ve karşıya geçmeni istiyor.
Tamam hocam. Sol şeride geçiyorum şu anda.
Güzel.
Burada yola dikkat ediyoruz.
Hı hı. Şu an bir
Bekle.
duralım hocam.
Evet. Gir biraz daha, devam et.
Geçebilirim.
Aynen. Yol müsait.
Evet hocam, şu an ilerleyelim gibi.
Evet, şimdi sıra. Eğer rampayla yani başladıysak, çift rakamsak buradan geçtikten sonra ilerideki kavşaktan U yaparak yirmi beş metreye gidiyoruz.
U yapacağım. Tamam hocam, biraz ilerleyeyim, devir alsın. Vitesini sonra.
Süper. Aferin. Devam.
Buradan artık verebilirim.
Dönüşlerde hep biri alıyoruz. Senin yaptığın gibi yarım debriyajla hızlanmadan öyle dönecek kadar direksiyonu kırıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Sonrasında da toplayacağız.
Toparlıyoruz. Evet.
Şu an gelen biri yok hocam.
Aynen. Şimdi buraya geldiğimizde de sen yine şuradaki çizgiyi ortalıyorsun. Beyaz çizgiyi. Sarı çizginin dışından gideceğiz.
Debriyajda gidebilirim.
Tabii ki debriyaj frenle yavaşlıyoruz. Buraya girerken sağ sinyal açık olacak.
Hı hı, açık hocam.
Evet. Yo yo, seninki açık.
Gireyim mi?
Evet, gir. Bunu ben hatırlatmak için söylüyorum.
Tamam hocam.
Yapmadığı için değil. Sen her şeyi güzel yapıyorsun şu an. Devam. Buraya geldik. Ortaladın. Harika.
Durayım mı?
Tamam. Dubai'yi geçmiyorsun.
Tamam hocam.
Şimdi
Şimdi e, geri vitesi alıyoruz.
evet.
Dörtlümüzü de açalım.
Tamam.
Yani normalde mecbur değil ama.
Mecbur tutmuyorlar ama açarsanız da iyi olur.
Evet.
Şimdi aynalara bakarak sarı çizgilere değmeyecek şekilde geri gidiyoruz.
Hı hı.
Eğer araba sağa geliyorsa hafif sola, sola gidiyorsa sağ, tersine.
Sola. Debriyajı çiğneyerek.
Aynen öyle. Hızlanmadan.
Zaten şu an düz ilerliyorum sanırsam.
Tabii tabii şu an güzel gidiyorsun.
Hafif buraya geldi hocam.
Çizgiyi geçmeyecek şekilde duralım.
Döndüm hocam.
Tamam. Güzel.
Tamam.
Daha sonra
Kapatıyorum dörtlümü. Sola sinyal vererek vitesimi bire alıyorum.
bunu
Kontrol ediyorum yolumu.
evet.
Ve kalkış yapabiliriz hocam şu anda ama geçsinler.
Tabii tabii hiç acele etme. Şimdi nereye gidiyoruz Sıla?
Ee, hocam parka gidiyoruz.
Bundan sonra? Evet, paralel parka gidiyoruz. İleriden sağa döneceğiz.
Burada artık debriyajla ilerleyebilirim.
Evet. Aynen.
Hatta vitesimi de buradan ikiye alabilirim.
İkiye alabiliriz. İkiye almamızın sebebini de söyleyelim. Burası eğimli.
Çünkü burası bir eğimli bir yol ve buradan dar döneceğim hocam.
Rampa dönüşü oldu. Evet, sağa dönüşler her zaman dar.
Buradan debriyajı bırakıp frenle
Evet, çok güzel.
ilerleyebilirim. Tamam hocam.
Gayet iyi gidiyorsun Sıla.
Elime güveneyim, orta şeride geçelim.
Şimdi burada hiç sapmadan düz devam ediyoruz.
Tamam hocam.
Rampa aşağı inerken de ayağımız hep frende.
Frenle oluyor.
Aynen, çünkü araç kendi zaten hızlanıyor. Gaza gerek yok. Evet Sıla, şimdi bu paralel parka geldiğimizde şu ileride kavşak var. Bu kavşak biraz işlek olabiliyor.
Evet. Şimdi vitesimizi bir alıp sol sinyalimizi veriyoruz.
Evet. Aynen. Oraya geldiğinde de yine ne yapacaksın? Yarım debriyajla yavaş döneceksin.
Evet. Aha.
Devam edelim. Yani dönüşlerde, kavşaklarda hiçbir zaman aracı çok hızlandırmayın. Kontrollü gidin. Devam et. Yol verdi bize.
Edeyim hocam.
Evet. Böyle çizginin etrafından çok kavşağa yaklaşmayacağız, uzaklaşmayacağız da ve yolları kontrolünü yapacağız.
Hı hı.
Güzel. Şimdi debriyajı yine ezebilirsin. Harika. Şimdi bizim yerimiz, evet, sağda müsait, geçeriz.
Sağı kontrol ediyorum. Geçebilirim hocam.
En sona gidiyoruz. Niye? Çünkü bizim aracımız sedan.
Evet.
Hatchback araçlar bu başta yapıyorlar.
Hatchback değil.
Bizim yedi, sekiz ve dokuz numaralı.
Evet hocam.
Oradan bir tane kendine seç. Üçü de boş şu an.
Sol sinyalimizi verelim.
Güzel. Buraya geldiğinizde yine bu çizgiyi ortalıyorsunuz ve hangisine girmek istiyorsan
Debriyajla ilerleyelim.
aynen.
sekize girelim hocam.
sekize gireceğiz. Evet. sekizi nereye getiriyoruz?
Kelebek camımıza getiriyoruz.
Evet. Arkada bulunan kelebek camın içinde görmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Güzel.
Tamam hocam. Şimdi geri vitesi alacağım. Dörtlümüzü yakıyoruz. Sağ.
Ben bilmem, artık her şey sende. Ayarlarını yavaş. Şimdi nereye bakacağız?
Hocam buradan kontrol edeceğim.
Evet, oradan sol aynadan yavaş yavaş.
Burada üç tane,
Tamam.
tamam. Şimdi bir buçuk tur düzeltiyorum.
Evet. Tamam. Sonra ilk ayarlamış olduğumuz dubayı aynayla kaybediyorsun.
Bunu kapatacağım. Hı hı. Tamam.
Tamam.
Tam sol yapıyorum hocam şimdi de.
Sonra hocamızdan rica ediyorsunuz. Bu aynayı aşağı indiriyoruz.
Evet.
Güzel. Şimdi ne yapıyorsun? Aynaya bakarak araba düz olana kadar geri geleceğiz.
Geriye geliyorum. Evet hocam.
Buradan da kontrolünü yapıyoruz. Tekerimiz sarı çizgiye değmek zorunda, kaldırıma değmeyecek.
Tamam hocam.
Şimdi bunu, şu düzlüğü tam yakalamak için de şunu hatırlatayım.
Tamam yakal.
Ortadaki dubayı yakıt göstergesiyle hizalıyorsunuz.
Tamam, biraz daha gelelim o zaman.
Evet. Tamam.
Tamam hocam, böyle iyi.
Güzel.
Şu an kalkışımızı yapacağız.
Kapı.
Birinci vitesi alıyorum.
Evet.
Sol sinyalini veriyorum.
Evet.
Kontrol ediyorum.
Şimdi nereye kadar çıkıyorduk?
Biraz geçene kadar hocam.
Aynen. Öndeki ilk dubayı arabamızın önü biraz geçince duracağız. Neden durduğumuzu da hatırlatalım.
Hocalarımızı almak için.
Evet. Arkadaki hocalar aşağıda oluyorlar.
Evet hocam, şu anda iyi.
Tamam.
Bir buçuk tur tekrar düzeltiyorum.
Evet.
Omuz mesafesinden kontrol ediyorum.
Tamam.
Şu an gelenler var hocam.
Bekliyoruz. Hiç acelemiz yok.
Geçsinler. Kendimizi tehlikeye atmayalım.
Tabii ki.
Kalkabiliriz hocam.
Tabii. Öne de bakıyoruz. Hemen sağ şeride girdik. Süper.
Evet.
Şimdi bunu da yaptıktan sonra artık o biraz önce rampadan sonra dönmüştük ya.
Hı hı.
Yine oradan dönerek bu sefer ani frene aşağı dönüş yapacağız.
Aşağı doğru hocam.
Aynen. Çift rakamda güzergah bu şekilde. Evet Sıla, şimdi yukarıdaki dönüş yerine kadar devam et.
Hı hı.
Oradan sola karşıya yine geçiş yapacağız. Sıla, kursumuza geldiğinde araç kullanmayı biliyor muydun?
Asla bilmiyordum hocam.
Burada öğrendin değil mi?
Arabanın A'sını bilmiyordum resmen.
Güzel.
Çok güzel ilgilendiniz, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sende de kabiliyet var. Çabuk öğrendin. Gerçekten tebrik ediyorum.
Sol sinyalimizi veriyoruz.
Evet.
Hemen vitesimizi küçültelim.
Tamam. Şimdi burada da aynı bu şekilde olduğu gibi dur kalklar olabilir. Burada dur kalk olursa yine rampa kalkışı gibi hafif titremeye getirip tutuyorsun.
Hı hı. Evet.
Tamam.
Tuttum hocam.
Freni bırak, debriyajı bırakma. Yine böyle gitsin.
Tamam, gitsin.
Harika. Burada.
Zaten tekrardan duraklama yapıyorum.
Evet. Duralım tekrar. Bu arkadaşı sıkıştırmayalım.
Hı hı.
Devam edelim şimdi.
Bu kavşak biraz böyle işlek. Hem de tehlikeli.
Evet hocam ya.
Karşıdan hızlı gelebiliyorlar.
Dikkat önemli.
Aynen öyle. Arkasından devam et. Hadi gidelim. Gaz ver biraz. Devam et. Güzel. Buraya geçtikten sonra da hızlanıp ikiye alıyoruz. Şimdi sola aşağı dönüş yapacağız.
Sinyalimizi verelim. Vitesimizi küçültelim.
Bir de dönüş yapacağız dediğimizde her zaman adaylarıma söylüyorum, sinyal hemen aklınıza gelsin. Her dönüş kelimesinde sinyali veriyorsunuz.
Evet hocam.
Sonra vitesimizi de yavaş yavaş düşürdükten sonra debriyajı ne yapmıyoruz? Birden bırakmıyoruz.
Evet. Yavaş yavaş yarım debriyajla gidebilirim burada.
Evet. Aynen, hiç aceleye gerek yok.
Yolumu da kontrol ediyorum.
Güzel. Sol şeritten devam.
Arabamız şu anda vites istiyor.
Bağırıyor.
Evet. Hafif yavaşlıyorum hocam.
Evet, kasislerde biraz fren. Şimdi şu ileride ışıklar var.
Evet.
Işıkları geçtikten sonra hangi parkurdu?
Ee, L park.
Yo yo, burada önce.
Paralel. Hangi hocam?
Yo yo, şimdi yapacağımız parkur.
Ani fren hocam.
Ha evet. On, ha yok yok, şeyden sonra dedim, ışıklardan.
Ha, park dediniz zannettim. Parkur demişsiniz, anlayamadım.
Parkuru aynı. Şimdi ışıklardan sonra ani frene geçiyoruz. Evet, sağa geçelim Sıla. Şimdi burada da sağa geçtikten sonra hızınızı otuza ayarlayın diyor hocamız. O dur dediği zaman da ani fren yapıyoruz. Tamam, gel sağa şimdi hızlan otuza kadar. Hızlan hızlan hızlan.
Vitesimi bir alayım mı?
Evet, alabilirsin de. Bas gaza şimdi. Ben dur dediğimde duruyorsun. Şimdi. Güzel. Şimdi durdun.
Evet.
Eğer sen biri almasaydın, iki de yapmış olsaydın yine biri alıp yavaş yavaş kalkış yapıyorsun, tamam mı?
Evet. Hı hı. Şimdi e, sinyalimi verdim hocam.
Hı hı.
Yavaştan kalkıyorum.
Aynaya da baktın, güzel.
Hı hı, baktım.
Şimdi artık son parkurumuz olan L Park'a gidiyoruz.
Gidelim.
L Park'ı yaptıktan sonra da hocamız sana diyor ki bizi aldığın yere bırak. Başlangıca götürüyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra da inşallah sınavı <laughs> geçiyorsun.
Geçiyoruz hocam. Alıyoruz ehliyeti sonunda.
İnşallah alacaksın inşallah.
Geçelim orta şeridimize.
Güzel. Şimdi ileride kavşağa kadar devam edeceğiz. Evet Sıla, şimdi şu sol şerite geçelim.
Geçelim hocam.
Kavşaktan döneceğiz. Bir de mesela hocalarımız sana sağa sola geç dediğinde geç, hemen geçmek zorunda değilsiniz. Bütün kontroller sizde. Siz kontrol yapacaksınız, tamam?
Tamam hocam.
Evet, şimdi ileriye karşıya geçip L park sırasına gireceğiz.
Evet.
Burada sağa sola dikkat et.
Geçebilirim hocam şu anda ama yaya var.
Geçelim şunu. Evet, tamam, yaya tabii yol veriyoruz.
Bekleyelim.
Bu da iyi oldu.
Hı hı.
Yayalara mutlaka yol veriyorsunuz.
Şansımıza çok da kalabalık değil hocam burası.
Güzel, evet. Devam edelim. Debriyaja basabilirsin.
Hı hı.
Şimdi burada biraz sıra bekleyeceğiz.
Evet. <laughs> Bekleyelim hocam.
Evet, Tayfun hocamız da burada.
İkiye gidiyoruz.
Hocam merhaba.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Siz öne gidin hocam.
İkiye gidelim.
Evet, şimdi Sıla İnşallah güzel bir park yapacak. Şimdi ilk dubayı omuz hizasına getirdi. Direksiyonunu tam sağ yaptı.
Şimdi öndeki dubayı ayna hizasına getirdik. Direksiyonlu bir buçuk. Güzel. Çıkalım. Çıkarken de ön dubayı ayarlamayı unutma Sıla. Şimdi burada da bu aynamızı dubayla bir karış geçiriyorsun biraz. Devam et. Yavaş yavaş. Acele etme. Tamam, güzel. Direksiyonunu tam sağa yaptı. Yarım debriyajla eze eze yavaş yavaş. Harika. Sonra burada duruyoruz Sıla. Niye duruyoruz?
Duruyoruz. Hocalarımızı alıyoruz.
Hocalarımızı alıyoruz değil mi? Güzel. Şimdi buradan çıkarken de Sıla sol sinyalini verdin. Soldan devam ediyorsun, tamam mı? Yine yol kontrolünüzü yapıyorsunuz.
Evet, kontrol ettim hocam.
Harika.
Tamam hocam.
Devam et.
Şu an geçtik mi hocam?
Şu an sınavımız, yani parkurlarımız bitti ama başlangıç noktasına gidene kadar yine hata yapmıyoruz.
Evet. Sonrasında başlangıç Hı hı.
Aynı buraya kadar nasıl geldiysen oraya kadar da hatasız götürmen gerekiyor.
Tamam hocam.
Şimdi ileriden kavşaktan sola döneceğiz Sıla.
Yolumuzu kontrol ediyoruz hocam.
Evet. Şuraya.
Biz de rampa kalkışımız zaten.
Evet, biraz eğimli.
Hı hı. Arabamız bizden vites bekliyor.
Güzel. Şimdi Sıla ileride bir kavşağımız var. O kavşakta direkt karşıya geçeceğiz.
Hı hı.
Buraya.
Tabii tabii
Geçiyorum hocam.
tabii müsaitse devam et.
Kontrol edelim. Zaten hepsini yapacağız.
Burada yine dönüş yapıyoruz. Sola. Yavaşla. Güzel. Şimdi paralel parkı artık pas geçiyoruz. Çünkü yapmıştık.
Çünkü bitti hocam. Buradan artık
Evet. Buradan başlangıca gidiyoruz.
başlangıcımıza gidiyoruz.
Güzel. Devam.
Hı.
İstersen sağa geçelim.
Evet hocam, kontrol edelim. Biraz yavaşlayalım. Kasisimiz var.
Evet. Devam et.
Kontrol edelim.
Gayet güzel Sıla. Hiçbir kavşağı kontrolsüz geçmedin. Tebrik ediyorum.
Evet.
Şimdi ileriden sağa başlangıca döneceğiz. Bir de öndeki araçları mesafenizi koruyun.
Evet.
Çok yaklaşmayın.
Hı hı.
Devam et.
Sağ şeride geçiyorum hocam.
Evet, sağa geçelim. Kon.
Başlangıcım.
Devam et. Yavaş yavaş. Güzel. Öndeki arkadaş biraz yavaş gidiyor.
Evet.
O yüzden mesafeni koru.
Hızlanıyor bir yavaşlıyor hocam, ben de anlayamadım.
Sıla, şimdi hocalarımız sana diyecek ki şu ileride çadırlarımız olacak sınavda.
Efendim hocam. Evet.
Onun karşısında durmanı isteyecek.
Hı hı.
Burada dururken de her zaman olduğu gibi sinyali vermemiz gerekiyor değil mi?
Dönmemiz gerekiyor.
Ver sinyalini şimdi burada sağda müsait bir yerde duralım. Güzel. Şimdi bu aynen burada bitirebiliriz.
İleride durayım mı hocam?
Burada durduktan sonra da aracımızı boşa alıyoruz.
Hı hı.
Vitesimizi boşaldıktan sonra kontağımızı kapatıyoruz. El frenimizi çekerek hocalarımız sana hayırlı olsun diyor. İnşallah kazasız belasız kullanırsın.
İnşallah hocam.
Evet Sıla, cidden güzel kullandın.
Ben.
İnşallah sınavda da bu şekilde kullanacaksın. Heyecan, panik yapmayacaksın ve başarılı bir şekilde bitireceksin.
İnşallah hocam. Hı hı. İnşallah hocam.
Yani dediğim gibi bak hiç fazla karışmadım. Parkurları güzelce yaptın. Kullanmanda çok sıkıntı yok.
Hı hı.
Daha doğrusu sıkıntı yok. Her yeri kontrollü.
Ya genel olarak evet.
Yani sinyalleri unutmuyorsun.
Hı hı.
Dönüşlerin gayet güzel. Ama dediğim gibi sınavda çok başımıza geliyor. Heyecan yapmazsan bu işi başarırsın. Tamam.
İnşallah hocam, tamam.
Sana şimdiden başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.